Peki türleri var mı göz tansiyonunun hocam?
Göz tansiyonunun tabii ki türleri var ama en başlıca hani bir açık açılı glokom, yani göz tansiyonu var, bir kapalı açılı glokom var, bir de akut yani ani gelişen göz tansiyonu var. Bunların %90'ı açık açılı. O yüzden en önemlisi açık açılı glokom. O daha çok işte 40 yaşın üstünde yaşla ortaya çıkan bir durum. En sinsisi de bir açıdan o. Çünkü ani gelişen göz tansiyonu en çok belirti vereni. Çünkü normalde belli bir basınca alışmışken aniden artarsa, yani yavaş yavaş değil de aniden artarsa biz o göz içi basıncının artışını anlıyoruz. Neden gözde kızarıklık oluyor, batma oluyor, sulanma oluyor, görmüyoruz, bulanık görüyoruz, çok ciddi baş ağrısı yaşıyoruz, mide bulantısı yaşıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir ani göz tansiyonu artışı her zaman hasta tarafından fark ediliyor ve hekime gidiyor. Ama akut açık açılı glokom dediğimiz, ama akut diyorum, kronik açık açılı glokom dediğimiz, yani sinsi seyreden o bahsettiğim ki maalesef %90'ı da böyle. O hemen hemen hiçbir belirti vermiyor. O ancak hekim muayenesi sırasında şüphe edilip testler yardımıyla ortaya çıkartılabilen bir şey.
Kişi kendinde bir değişiklik hissediyor mu bu rahatsızlıkla ilgili?
Hani %90 ortaya çıkan açık açılı glokomda pek bir şey hissetmiyor tabii ki. Ancak ilerleyen evrelerde hissediyor.
Artık hani görmemeye başladığında o da son evreleri diyebiliriz.
Evet. Özellikle öncelikle bir açıdan da iyi bir şey tabii de kenar görmeler bozuluyor. Yani ileri glokom hastaları çok ciddi artık hani bayağı bir görme sinirinde hasar olan glokom hastaları sağını solunu fark edemez. Yani çarpar. Hani sağından gelen, solundan gelen bir insana çarpabilir. Gelen, açılan bir kapıyı görmeyebilir. Yani özellikle kenar görmeler öncelikle bozulur. Merkezi görme bozulmaz. O nedenle yavaş yavaş kenardan gelerek kapanır. O yüzden de hani esas büyük alan kapana kapana gelip de en merkeze kadar geldiği için artık onu fark ettiğinde zaten çok da fazla yapılacak bir şey kalmamış oluyor.
Hmm. Gözde kanlanmasıyla hiçbir bağlantısı yok değil mi hocam?
Göz kanlanması birçok nedenle olabilir. Yorgunluk gibi basit bir nedenle, uykusuzluk gibi basit bir nedenle, gözünüzü ovaladığınız için alerji nedeniyle olabilir. Yani hani bunu göz kanlanmasını glokoma bağlayabilmek mümkün değil.
Normalde hani damar hasarı deniliyor. İnsanların aklına o da gelmiş olabilir anlamında sormak istedim.
Damar? Yok, göz siniri hasarı.
Hani kablolar dedik ya, gözümüzde bir sürü de damar var.
Hı hı.
Yani o kanlanan kişiler kendilerini bununla kıyaslamasınlar diyelim.
Evet. Yani mutlaka göz tansiyonunda akut bir açı kapanmasında çok ciddi bir kızarıklık olur da onun yanında da bir sürü şey olur. Yani sadece kızarıklık değildir belirtisi. O nedenle hani benim senede bir, 40 yaşın üstünde senede bir kontrole çağırmamızın en önemli nedeni göz tansiyonu genel olarak.
İleri yaş hastalığı diyebilir miyiz yani?
40 yaşın üstünde Yani her 40 kişiden birinde böyle bir risk var gibi düşünün.
40 kişiden birinde. Genetik faktörü var mı peki? Yani aileden geçiş sebebiyeti var mı?
Elbette var. Yani tek neden değil. Sonuçta ailede varsa illa sizde olacak diye bir şey yok. Ailede yok diye sizde olmaz diye de bir şey yok ama genetik geçiş tabii ki diğer insanlara göre daha önemli. Yani ailede olanın diğerlerine göre bir 3-4 kat daha fazla riski vardır.